Son zamanlarda Twitter'da birçok kişi bu tarz numaralar üzerinden arandıklarını belirterek bunun önüne nasıl geçeceklerini sormaya başladı. Ben size bununla ilgili kısa bir video yapmıştım. Kartlara eklerim, oradan izlersiniz. Bu videoda ise sizlere bu kişilerin sizin numaranızı nereden bulduğunu, bu kişilerin size neden mesaj atmak yerine aradıklarını anlatacağım. Ve hani abicim ben bunlarla uğraşamam, bir de zaten bet reklamları da çok fazla geliyor diyorsanız yapacağınız son şeyi de sizlere anlatacağım. Zaten bu videoya ben parça parça o videodan bir kısıtta koyacağım ve dolayısıyla önleminizi alacaksınız siz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kişiler sizin numaranızı nereden buluyor onu anlatalım. Arkadaşlar 2016 yılından bu yana duyurduğumuz, böyle söylediğimiz, yana yana anlattığımız bir şey var. Türkiye'ye ait kimlik verileri sürekli sızdırılıyor. Yani başlangıçta yabancılar tarafından sızdırıldı, işte buna polis datası dendi, kimlik datası, seçim datası, bir şeyler hep dendi. Sonra bir süre boyunca, yani başlangıçta 2016'dan sonra 2018'e kadar sürekli o datalar ısıtılıp ısıtılıp önümüze kondu. İşte aynı datayı paylaştılar ama ismini farklı söyleyip dediler ki yeni data hacklendi, dikkatli olun. Halbuki bu yaygara koparmaktan başka bir şey değildi ta ki o zamana kadar. Ben bunu size bu kanalda çokça anlattım. Ama sonra 2018-2019'dan sonra farklı datalar eklenmeye başladı. Ve bunların büyük bir çoğunluğu Türk insanları tarafından hacklenmeye başladı. Ve bu hack yöntemlerini de ben sizlere anlattım. Yani bu dataların mantığını, nasıl hacklendiklerini anlattım. Bunları kanala yükledim, izleyebilirsiniz. Şimdi bu videoda bunları tek tek anlatmayacağım. Dolayısıyla sizin bilgilerinize bu şekilde erişiyorlar. E-Devlet'i hackliyorlar ya da ne bileyim E-Devlet'in API'sine, yani datasına sahip olan aracı bir kurumu hackleyerek oraya erişiyorlar vesaire vesaire. Şimdi sizin numaranıza nereden ulaştıklarını anlattık. Bakın burada yabancı forumlarda paylaşılanlar genelde yine Türk dataları oluyor. Türkiye'de paylaşılan datalar oluyor ama en azından bunları insaflı davranıp parayla satıyor. Parayla sattıkları için de çoğu kişi elde edemiyor bunu. Ama Türkiye'de forumlarda paylaşılan datalar ücretsiz paylaşılıyor. Dolayısıyla 13 yaşındaki bir çocuk bile o datadan işte Mert Bolat kimmiş, bak tehdit edeceğim şimdi seni deyip bana WhatsApp'tan yazabiliyor. Böyle cüretkar olabiliyorlar diyeyim. Neyse, geçelim konumuza. Yani sizin numaranızı nereden bulduklarını anladınız. Dolayısıyla buna dikkat etmenizde fayda var. Videonun sonunda da nasıl önlem alacağınızı söyleyeceğim ben. Şimdi bakın burada Twitter'a ya da Google'a ne bileyim Data Leaked Türkiye falan yazdığınız zaman burada görüyorsunuz. Örnek veriyorum, Akbank'ın bile datası hacklenmiş bir dönem. Ben bunu 2022'de atlamışım sanırım. Bakın arkadaşlar burada sanırım şirkette çalışan sonu Akbank ile biten Personellerin mailleri var. Yani burada daha hiçbir data olmasın. Bakın hani kayıt datası ne bileyim bunlar falan hiçbir önemli değil. İsmi bile önemli değil. Hadi soy ismi bile önemli değil. Burada sadece şu maillerle bile Akbank'a çok büyük zarar verilebilir. Ben bunun hani şimdi nasıl yapılacağını falan anlatmayacağım. Zaten çok detaya da gerek yok. Akbank'ta da papaz olmayalım diyorum. Sadece bu tehlikeden bahsetmek istedim. Bir diğer konuya geçecek olursak. Şimdi bu insanlar size neden arıyor WhatsApp üzerinden? Niye mesaj atmıyor diyeceksiniz. Arkadaşlar zamanında bu yöntem, yani mesaj atma yöntemi çokça kullanılıyordu. Çokça kullanıldığı için bu insanlar günde 1 milyon kişiye mesaj atıyordu. Ve bunun önüne geçmek için WhatsApp artık rehberinizde kayıtlı olmayan bir numara size mesaj attığında işte bu kişi spam mı, işte bu kişiyi rehberine eklemek istiyor musun gibi uyarı veriyor. Eğer siz orada direkt olarak spam butonuna basarsanız direkt olarak bu kişilerin numarası işte bir ayda 10 milyon kişiye mesaj attıklarını düşünürseniz 5 milyonu bunun spam dese numara gidecek. Yani tabii ki rakamlar daha düşüktür ama numara gidecek. Dolayısıyla bunlar da uyanıklık yapıyor arkadaşlar. Sizi bu şekilde arıyorlar. Bunun birkaç sebebi var. Psikolojik sebebi de var. Şimdi mesaj attıklarında direkt olarak siz spam diyecektiniz ve o numara engellenecekti ama aradıkları zaman bir de böyle bu abimiz gibi değil de böyle ne bileyim güzel profil fotoğrafları koydukları zaman sizin dikkatinizi çekiyorlar. Ya hayırdır ne bileyim Bangladeş'ten falan manita mı düşürdük diyorsunuz. Ama iş öyle değil. Sizi arıyorlar. Sizin İngilizceniz yok. Belki onların bile İngilizcesi yok. Zaten sizinle konuşmak da amaçları değil. Çünkü bir yere varamazlar böyle. Siz sonra bu kişiye mesaj atacaksınız. Hayırdır birader diyeceksin ya da hayırdır bacım diyeceksin. Bana niye aradın? Hayırdır yanlışlıkla mı? Diyecek ki direkt sohbete girecek arkadaşlar. Ya işte tamamen niş konular var bunun üzerine. Diyebilir ki işte şu borsa şu kadar ikramiye dağıtıyor. Bak kayıt ol biraderim sen de kazan diyebilir. Bu birader der bunu. Ya da der ki işte bu ablalarımız der ki işte biraderim paraya ihtiyacım varsa ben sana şöyle çözerim. İşte ne bileyim şu para katlama yöntemiyle senin paranı katlarım diyebilir. Ya da ne bileyim şu an aklıma gelmeyecek bin bir türlü senaryo kullanabilir. Yani burada senaryonun önemi yok. Size bir sürü senaryo ile gelebilir bu insanlar. Ya da en basit ya da ne bileyim böyle en varsayılan yöntem de şudur. Size bir bahane sunar. Bu bahanenin altına da bir tane program koyar. Bu görsel olabilir, Excel dosyası olabilir, WhatsApp üzerinden her şey virüs bulaştırabilir telefonunuza. Sonra siz bunu indirirsiniz ve en kötü ihtimalle telefonunuza virüs bulaştırır ve siz o dosyanın virüs olduğunu bile anlamazsınız. Çünkü sizin verilerinizi çalmamıştır. Çünkü zaten sizin amacı zaten sizin verilerinizi çalmak değil. Sizin ne bileyim internet datanızı kullanmak olabilir. Ya da sizin rehberinizdeki yeni kişilere bu ağı bulaştırmak olabilir.
Sonra sizin cihazlarınızı DDoS için ya da CPU kullanımları için harcayabilir. Şimdi bu teknik detaylarla sizin kafanızı yormayacağım. Yani bin bir türlü sebepleri var arkadaşlar. Demem o ki sizi aramalarının sebebi o ve psikolojik sebebine gelecek olursak da siz mesaj attıklarında spam deyip günlük hayatınıza devam edecektiniz. Ama sizi aradıkları zaman siz ona bir mesaj attınız. Dolayısıyla ilk hamleyi siz yaptınız. O size bir geri dönüş yapacak. Geri dönüş yaptıktan sonra sizi ikna edebilme kapasitesine göre sohbetin devam etme olasılığı yüksek. Bunun gibi çeşitli çeşitli sebepleri var diyorum. Gelelim güvenlik önlemine. Ben bir önceki videoda kartlara eklerim, oradan izleyebilirsiniz. Şu anda da ekrana koyacağım. Bir önceki videoda WhatsApp üzerinden bu aramaların sizi nasıl rahatsız edemeyecek seviyeye getirebileceğinizi anlattım. Onu uygulayarak hani bu aramalar sizi böyle gün içerisinde telefonunuzun çalmasına engel olacaktır ama yine WhatsApp aramalar kısmında gözükür. Bir diğeri ise ya işte birader bana zaten bir sürü bet sitesi reklamı geliyor, ben numaramdan bıktım diyecek olursanız da arkadaşlar bunun en güzel en kıyak yöntemi de gidip yeni bir numara almaktır. En azından böyle bir dataya yeni bir şey eklenene kadar, data eklenene kadar, public olana kadar, yani yayınlanana kadar rahata ereceksinizdir. Yine aynı şekilde bet siteleri sizi bir müddet daha rahat bırakacaktır diyorum. Ama hani belki siz kanmazsınız ama mutlaka büyükleriniz kanabilir böyle mesajlara ya da aramalara ya da ne bileyim bunun size yine aynı şekilde ben videosunu çektim. Pandemi dönemindeki en iyi örneği bu yardım parası vardı hepinizin bildiği üzere. Direkt olarak SMS atıyordu dolandırıcılar. Diyordu ki işte 1500 lira yardım parası yapacağız. İşte e-devlet uygulamasını indir. Halbuki o e-devlet uygulaması değil, direkt olarak şeydi. Senin telefonuna virüslü dosya indiriyordu. Arkadaşlar genel olarak anlatacağım buydu, bu kadardı. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Belki büyüklerinizi uyarmanız gerekiyor diyebilirim. Son olarak da dediğim gibi ben bunlarla uğraşamam diyorsanız gidin numaranızı değiştirin. Kökten bir çözüm olacaktır. Eğer video faydalı olduysa kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz diyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.